Değerli arkadaşlarım, bu videomda sizlere Türkiye'deki ilk insanı ne zaman geldiğini, yapılan araştırma sonuçlarına göre nerelerde yaşadığını kısaca anlatmak istiyorum. Eskiden beri bildiğimiz Türkiye coğrafyası çok fazla uygarlıklara binlerce yıldır ev sahipliği yapmıştır. Bu ev sahipliğinin başlangıcında da dünyanın oluşumuyla beraber, işte insanın oluşumuyla beraber dünyada hareketlilikle başlamış. İnsanlar bir yerlerden bir yerlere hareket etmişler, göçmüşler ve oralarda yeni uygarlıklar kurmuşlardır. Biz de meraklı insanlık, meraklı biliyorsunuz. İnsanlık hep merak etmiş. Ne zamandan beri neredeyiz, nerede yaşadık, kaç bin yıldır Türkiye coğrafyasındayız. Bunları hep araştırmalarda merak ederken bir taraftan da araştırmaya başlamışız. Hep söylediğimiz gibi ilk insan coğrafyada işte mağaralarda yaşamış, mağaralarda ölmüş, mağaralardan hareketle işte ovalara, dağlara yayılmış ve kendine daha kapalı ortamlar yaratarak yaşamaya çalışmış. Şimdi mağara derken Türkiye coğrafyasında bulunan 3 adet mağara var. Şu anda yani benim size bahsedeceğim, tabii ki çok mağaralar var ama ilk insanların yaşadıkları, uzmanların tespit ettiklerine göre ilk mağaralardan birisi Antalya Karain mağaraları. Bu mağaralarda yapılan ayrıntılı deneyleme, inceleme, araştırma, kazılar ve o kazıların antropolojik yani insan bilim, doğa bilim, kök bilim, yaşam bilim üzerinde yapmış oldukları değerlendirmeler sonucunda çıkan bulgular kısaca şöyle. Karain Mağarası daha önceki bu kazıları yapan bilim insanlarının açmış oldukları oradaki buluntuları sergiledikleri bir alana gitmiştim ve broşürünü de bastırmışlar. O alandaki yaşamı bize anlatmaya çalıştılar. Yani o zamanki insanla bugünkü insan arasındaki farkı ve o zamanki insanın yaşam biçimini bize anlatmaya çalıştılar. Orada da bastırdıkları broşürde gördüğümüz veya anlattıkları kadarıyla Karain Mağarası'ndaki ilk insan 500 bin yıldan beri, 500 bin yıl önce orada yaşamaya başlamış. Hatta diyorlar ki bu araştırmalara devam ediyoruz. Bu yakın zamanda elde edeceğimiz bulgularla bu 1 milyon yıla kadar geriye gidecektir diyorlar. Bunun yanında Konya civarında Dursunbeyli mağarasında 1 milyon yıl yaşında insan, yani 1 milyon yıl önce insanın orada yaşadığını bize anlatıyorlar. Bunun yanında Trakya'ya doğru gittiğimizde İstanbul Boğazı'nı geçtikten sonraki bölgede bulunan yine Yarımburgaz mağarasında insanın 1 milyon yıl önce orada yaşamaya başladığını bize o konunun uzmanları anlatıyorlar. Şimdi bu araştırmalar tabii ki insanla beraber devam ediyor. Yani buluntular şöyle şu üzerinde yedikleri, içtikleri, işte iskeletleri, o iskeletlerden hareketle yapılan genetik testlerle ortaya çıkarılan işte yaş, karbon testleriyle ortaya çıkarılan yaş ve yedikleri içtiklerini genetik testleriyle de bize söyleyebiliyorlar. Bu buluntuları şöyle biraz daha ayrıntılı size anlatmak istersem, bu gittikçe 2 milyon yıl yaşına doğru gidiyor. Buradaki buluntular 2 milyon yıl önceye kadar gidebiliyor. Konya Dursunlu, Niğde Kaletepe Deresi 3 nolu buluntu bölgesi, Antalya Karain Mağarası, Trakya Yarımburgaz Mağarası buluntularını bize şimdi anlatabiliyorlar ve sergileyebiliyorlar. Eski Taş Devri kültürü döneminde yaşamış Türkiye'li en eski insan fosili de Denizli'de bulunmuş. Bunu ben son yayınladığım kitabımda da o fosilin görselini de koydum. Kısaca bir anlatısını da yapmıştım. 1 milyon, 1,2 milyon yıl yaşında olduğu ortaya çıktı. Hatta bunun dışında bazı kafatası buluntularında ameliyat delikleri, beyin ameliyatı delikleri olduğunu görüyoruz. Bunları bize sergiliyorlar. Bunları da o kitabımda kısmen bahsettim.
Türkiye'nin göç yolları üzerinde bulunması, Afrika'dan çıkan insanın işte Türkiye üzerinden hem Avrupa'ya doğru hem de Orta Asya'ya doğru gittiğini takip edebiliyoruz. Bu mağaralar üzerinden takip edebiliyoruz. Aslında tabii ki bunlar yani çok daha fazla araştırılmalı. Araştırılırsa çok daha derin bilgiler elde edileceği de kesindir diye gözüküyor. Türkiye'nin göç yolları üzerinde bulunmaktan kaynaklanan tarih, kültür değerleri, araştırma kazıları henüz biraz önce de bahsettiğim gibi istenilen düzeyde değildir. Türkiye coğrafyası çok geniş, Türkiye coğrafyasının çevresi çok geniş. Bunların hepsinin ortaya çıkarılması ve kayda geçirilmesi, deneylenmesi, deneyimlenmesi ve bunların bilim insanlarına ve dünyada yaşayan insanlara, geçmiş insanların 1 milyon yıl önceki insanın, işte 500 bin yıl önceki insanın neler yaptıklarını bize işte anlatmaları gerekiyor. Bu konularda Kültür Bakanlığımızın da çok önemli görevleri var. Türk insanının bu konularda çok ciddi araştırma yapmasının önü daha fazla açılmalı. İşte biraz daha fazla para aktarılmalı ki bu araştırmalar yapılabilsin. Biz de geçmişimizi, tarihimizi görmüş olalım. Size kısaca Türkiye coğrafyasındaki ilk insanın varlığını anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.